Arkadaşlar bugün yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle Paris Kulesi yapacağız. Ay, Paris Kulesi demiştim arkadaşlar. Bugün sizinle ay, öbür bölümden alışık kalmışsın. Paris Kulesi yapmıştık arkadaşlar. Şimdi biz Mısır piramidi yapacağız arkadaşlar bu bölüm. Arkadaşlar, siz videomuza beğenip abone olup bildirimi aç açtıysanız hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi şunları atalım. Şöyle Mısır piramidi için Mısır piramidi almamız lazım. Güzel olsun. Evet arkadaşlar, aldık ve şimdi yapacak yer seçmemiz lazım. Ee, bence şu taraf güzel. Şimdi arkadaşlar Kos bloklarımızı kullanarak şöyle kullanarak büyük bir piramit yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar polis polis hapishane yani karakol nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız kanalımıza girip ve izleyin. Bu arada kanalımız Yusuf'la benim ikimiz paylaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden şey işte. Arkadaşlar şöyle güzel bir piramitimizi yapacak yeri oluşturduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir sıkıntımız var arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz Mısır piramitini yaparken az da çok da zorlanacağız arkadaşlar. Yapacağım ama arkadaşlar ben. Arkadaşlar ben içini de süsleyeceğim. Dışı içini de süsleyeceğim. Siz istiyorsanız süslemeyin arkadaşlar. Hava durumu şey geldi. Onu kafanıza takmayın. Geliyor bazen video yaparken. Arkadaşlar ben telefondan çektiğim için böyle çok geliyor. Şey modunu alayım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey gelmez.
Arkadaşlar elmas farmı falan filan yapılmak istiyorsanız bizim kanaldan bakabilirsiniz. Orada nasıl yapılacağını görürsünüz arkadaşlar. Elmas farmı falan. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Şöyle. Evet. Ben içine ev gibi dekorasyon edeceğim arkadaşlar. Siz ne yapacaksanız sizin kararınız. Ama ben içine ev gibi dekorasyon edeceğim. Orada ev gibi kullanabilirim. Villa veya Paris Kulesi veya küçük minik evler nasıl yapılacağını veya bina nasıl yapılacağını videomu alttan tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış tamamen. Karar sizin arkadaşlar. Arkadaşlar TikTok hesabımız var. İsterseniz oradan, ama tek benim var arkadaşlar. Yusuf'un TikTok hesabı yok. Beni isterseniz takip
Arkadaşlar biraz önceki artık dondurmadı paylaşıyordu işte.
beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan. Hmm.
Arkadaşlar bakın şu anda attım sıfır altıda.
Arkadaşlar böyle şeyin gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açıp ve beğenirseniz böyle şeyler size gelecektir. Bu, bu, bu arada Brawl Stars falan videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi size kalmış arkadaşlar. Mısır piramidini yapmak için böyle bir alan oluşturabiliriz. Ben böyle bir alan oluşturdum. İster oluşturmayın, ister oluşturun arkadaşlar. Size kalmış. Arkadaşlar öbür bölümde ise şato yapacağız. Önce piramidimizi yapalım.
Arkadaşlar stone'lardan nefret ediyorum. Tam iş yaparken geliyor başımıza bela oluyor ya. Öbür bölümde de şato yapacağız arkadaşlar. Önce Mısır piramidi, sonra şato, sonra da büyük saat kulesi arkadaşlar.
Ben
Evet. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Şato yapacağım arkadaşlar. Piramitten sonra saat kulesi ve şey yapacağım. Adı neydi? Aa, arkadaşlar onu öbür bölüm düşünürüz. Aklıma gelmedi o.
Ben koyalım. Şuraya temel yapalım. Şöyle ben yapalım. Yanması şöyle koyalım. Arkadaşlar bir rengi bırakalım elmas fırına. Bunun rengi şey olsun.
Şöyle arkadaşlar için şey yapmam lazım. Piramit için.
Evet.
Şöyle uğraşacağız arkadaşlar ve yapacağız. Arkadaşlar ben ev tarzı yapacağım. Siz ne yapacaksınız size bağlı. Havayı da gündüz yapalım. Daha iyi görmeniz için. Aa, arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Öbür bölümü ise Luna Park yapacağız. Şato ve saat kulesinden sonra arkadaşlar.
Videoya başlayalım. Videonun sonuna geliyorum. Kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Konuşma ben hala. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hı. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle bu tarafa kadar böyle olsun. Şöyle bir şey oldu işte. Mısır piramitiniz ilk katmanı bu. Şöyle. Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ben içine ev gibi yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şöyle şunu kır. Fazladan arttı arkadaşlar. Şöyle. Ne var ne var? Hep durgun. Evet arkadaşlar, videoma devam ediyorum.
Şimdi devam ediyorum. Hadi bakalım.
E biraz işim çıktı biraz.
Gidelim bakalım. Marmara'ya gidelim.
Arkadaşlar.
Ama arkadaşlar motorla
Arkadaşlar.
Tamam seni de indireceğim, bekle.
Devam ediyoruz.
Bekle bekle, ben senin telini giydireceğim, ayakkabını bekle.
Taşlar.
Arkadaşlar ben
Evet.
arkadaşlar
Bir daha kullanılmaz, ne uğraşıyor?
Ne bileyim, çiviyle mi kaldılar?
Şöyle şöyle.
Pazartesi gidiyor, salı mı?
Arkadaşlar.
Pazartesi.
Arkadaşlar nerede şey? Nerede bulabiliriz?
Bir gün daha duran mı?
Sabah beşte hazır olun.
Abo beşte. Ciddi mi?
Beş tane var yani.
Çayını çıkarır.
Dokuzda, sekiz buçuk dokuzda çay içip Allah'ın izniyle peynir yapacaklar bize daha.
Taşlar. Şöyle bir mısır
Lan boşuna oynamayın. Ne olur lan oynamayın lan.
biz oldu arkadaşlar.
Aşağıda oynayın lan.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Yok. Bulalım mı anne?
Arkadaşlar şimdi şöyle şöyle
Hadi bakalım bu videomuz da bitsin. Bugünlük video çekme bitiyor. Cumartesi yani ben bu videoyu cumartesi çektim. Stok yapıyorum çünkü okula gidecek. Hadi bakalım bugünlük video son video bu.
evet.
Çabuk Tony Stark video
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu bayağı bir uzun sürebilir bu video. İsteyen izler, isteyen izlemez. Arkadaşlar size kalmış. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar kuzenim webler oynuyor. O yüzden ses geldi arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar sonra video çekerken artık kamera yapıyorum ben. Şaka gibi de geldi.
Arkadaşlar bu arada çok hızlandı. Arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Ama bu, bu video tam on bin beğeni alırsa arkadaşlar yüzümü göstereceğim.
Evet,
Şöyle. Arkadaşlar. Çık. Yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar. Yani.
videomu devam edelim.
Arkadaşlar şöyle devam ediyor.
O zaman şöyle bir şey yapsam bir anda biliyorsun
Arkadaşlar eğer bu videoya tam on bin like gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar.
evet arkadaşlar ben
Bilin arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Piramitin sonuna.
benim elim kamerayı
Ve piramitimiz hazır arkadaşlar. Yeni bir piramitimiz oldu arkadaşlar.
şöyle şöyle yapsam iyi olur yani. Tamam, şöyle ufak şeyler yapıyorum da elim kameramın önünden kaldı. Devam edelim şu an. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şöyle fenerlerimizi alalım.
Telefonumdan biliyorum diyeceğim arkadaşlar.
Şöyle.
Hemen eşşoğlu eşekler.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Hakikaten videomu göstereceğim ya.
Odasına girmeyin abi.
Niye ben diye bakayım
Neden başladı diye hocam.
Arkadaşlar şimdi süslüyoruz. Şunu şöyle arkadaşlar. Sonra da böyle. Hı. Hı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle mükemmel bir şekilde yapacağım. Güzel. Fıçı. Şey bu. Bu. Hmm. Şöyle arkadaşlar. Mumlarımızı yakalım.
Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi buraya çakmakla arkadaşlar. Şöyle hop hop hop. Hop hop hop. Buraya çakmakla arkadaşlar. Çakmak. Çakmak arkadaşlar. Çakmak buldum. Şöyle. Şöyle mısıra yakışan bir kapı lazım bana. Güzel mısır şekli. Şöyle arkadaşlar. Şunu unutuyordum. Şimdi de şunu mükemmel bir mısır piramitimiz oldu arkadaşlar. Böyle çok güzel. İçi dışı olan güzel mi güzel bir piramitimiz oldu. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Paris Kulesi'ni yapmıştık. Villa yapmıştık. Bina, küçük evler yapmıştık. Aramıza da pa piramitimiz girdi arkadaşlar. Videomu beğenip abone olup bildiğim açtıysanız bildiğimi görüşmek.